Haberler.com haber merkezinden herkese merhaba. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dün siyaset gündemine bomba gibi düşen bir gelişme yaşandı. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliği düşürüldü. Bu gelişmenin hemen ardından sonra ise Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin Anayasa Mahkemesi'ne HDP'nin kapatılmasına dair bir dava açtı ve siyaset gündemi şu an bu konuların üzerinde tartışılıyor ve konuşuluyor. Peki biz de bu konuyu kiminle konuşacağız? Optimar Araştırma Başkanı Hilmi Daşdemir'le beraber bunu değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz. Dünkü gelişmeleri, bugünkü süreçleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hoş bulduk. Yani aslına bakarsanız bu beklenen bir süreçti. Benim beklediğim ve desteklediğim bir süreçti. Ben şaşırmadım. Gergerlioğlu'nun da hem FETÖ hem de PKK'ya verdiği destek ya da Türkiye'nin karşısında hangi şey varsa, örgüt varsa onlara verdiği destekle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletinin evi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeri olmayan bir tavır içerisinde idi. O yüzden karar da yerinde olmuştur diye düşünüyorum.
Peki Hilmi Bey, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin Anayasa Mahkemesi'ne HDP'nin kapatılmasına dair bir dava açtı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu da beklenen bir husustu. Yani sonuç itibariyle Sayın Bahçeli'nin yapmış olduğu şeyler vardı, çağrılar vardı. Eğer Yargıtay Başsavcılığı, Cumhuriyet Başsavcılığı dava açmazsa biz parti olarak açacağız demişti. Sonraki süreçte bakıldı ki Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bir dava açtı. Dolayısıyla bu davanın açılmış olması o anlamda önemli ve diğer taraftan da bakıldığı zaman bu süreç açısından hukuki bir süreç vardı. Belgeler toplanıyordu. O belgeler toplandı. Terör örgütünün odağı, sözcüsü, hatta işbirlikçisi olan PKK'nın insan kaynakları ofisi gibi çalışan HDP'nin kapatılma kararı için düğmeye basılmış oldu. Anayasa Mahkemesi bundan sonra üzerine düşeni yapıp kapatma yönünde karar vermesini bekliyorum ben.
Hilmi Bey, peki Anayasa Mahkemesi HDP'nin kapatılmasına yönelik karar çıkartırsa, kapanırsa, HDP'nin aldığı bir oy var tabii. Bu oylar nasıl dağılır? Diğer partilerin oy oranları nasıl etkilenir?
Bu oyların tek bir partiye gitmesini beklemiyorum ancak burada bir taraftan da siyasi partiler kanunu üzerinden de bir takım tartışmalar, çalışmalar vardı. Siz de takip etmişsinizdir.
Burada baraj %7 olursa HDP'nin %7'nin hemen üzerinde bir yerde olacağını ama %5 olursa da HDP'nin yerine kurulacak partinin daha doğrusu maksimum %6 civarında bir oy almasını bekliyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki baraja göre belirlenecek bir süreç olacaktır. Diğer taraftan oluşacak bu işte kendi Kürt halkının temsilcisiymiş gibi bir söylemle çıkacak başka partilere de Altan Tan mı olur, Ayhan Bilgen mi olur, başka X, Y, Z şahıslar mı olur bilemem.
Hı hı.
Ancak toplumda karşılığı olabilecek bu tür şeylere de, hareketlere de belli ölçüde bir destek olacaktır. Diğer taraftan Gergerlioğlu'nu ilk Mithat Sancar'ı da sanırım arayan Ali Babacan'dı. Ali Babacan işte çoğu zaman HDP eş başkanı gibi bir söylem içerisinde siyaset üretiyor. Dolayısıyla bunun da net bir şekilde oradaki Kürt vatandaşlarının oylarına talip olduğunu ve bu noktada da bir liberal söylemle yaklaşarak Kürt oylarını almaya dönük bir çaba içerisinde olduğunu görüyoruz. Bir kısmı oraya gidecektir ama çok cüzi bir kesim gidecektir. Tekrar AK Parti'ye gelen olur, çok kısmi olarak bir AK Parti'ye geliş olur ama aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ne de bir yöneliş olur. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi ile yapmış olduğu HDP ittifakı adı konmamış olsa da net olarak biliniyordu. Ve bu ittifak neticesinde de net bir şekilde bu süreç kendisini göstermiş olacak.
Peki Hilmi Bey, bir de HDP'nin kapatılması sonrası yeni bir partinin kurulabileceği ihtimali üzerinde konuşuldu.
Evet.
Şu an mevcuttaki milletvekilleri de var. Peki bu milletvekilleri sizce yeni kurulması ihtimali olan, konuşulan, ortaya atılan iddiaya göre kurulması planlanan yeni partiye geçerler mi? Yoksa Demokratik Bölgeler Partisi'ne mi geçerler? Nasıl görüyorsunuz?
Yani şu an hazır olan Demokratik Bölgeler Partisi var ama daha sonraki süreçte bir taraftan da işte fezlekeler var, yargılanma süreçleri var. Bunlar ne kadar sürecek? Bunlar da önemli bir soru işareti ama bununla birlikte de net olarak görüyoruz ki bu vekillerin birçoğu da ceza alacaklar.
Hı hı.
Vekillikleri düşecek. O da bize başka bir şeyi düzenleme ya da işte siyasette daha farklı hareketlerin geleceği bir süreci başlatacak.
Hı hı. Peki Hilmi Bey, son olarak HDP için bir iddianame hazırlanmıştı. Siyaset yasağı da var bunun içerisinde. Bunu nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bu siyaset yasağı alacak Oldukça fazla HDP'li olacak kuvvetle muhtemelen 687 kişiyle den bahsediliyor.
Evet.
Bunların tamamı mı alır, bir kısmı mı alır, onu zaman gösterecek. Ama temel olarak bakıldığı zaman işte Demirtaş gibi, Figen Yüksekdağ gibi, buna benzer Pervin Buldan gibi şeyden, siyasetçilikten çok terörist elebaşı gibi hareket etmiş bazı isimler var.
Hı hı.
Bunların da belli dönem siyasetten yasaklanması gündemde. Bu yasaklanma kaç yıl olacak, 5 yıl mı olacak, daha fazla, daha uzun bir süre mi olacak, onu zaman gösterecek. Ama temel olarak bakıldığı zaman bu sürecin işte terör örgütüne meşruiyet sağlayan unsurlar, bir taraftan sadece şeyi söylemiyorum, yani HDP'yi söylemiyorum. HDP zaten terör örgütünün odağı gibi hareket ediyor. Bunun dışında Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir takım partiler var. Bunların yaptıkları da geçmişte belki izleyicilerimiz hatırlayacaklardır ya da hatırlamayan olursa internetten baksınlar. Rahmetli Bülent Ecevit'in bir tartışma programında bir beyanatı, bir yorumu var. Diyor ki teröristten daha zararlı olan diyor bir gazetecinin terörü destekleyen, teröre meşruiyet kazandırıcı söylemleri, yazılarıdır diyor. Bu daha tehlikelidir diyor. Gerçekten teröristlerden daha tehlikeli olan teröre meşruiyet kazandırma çabası ve gayreti içerisinde olan siyasetçilerdir. Bunu net olarak ortaya koymamız gerekiyor. Bundan sonraki süreç eğer bunu net olarak ortaya koyarsak. Elbette vatandaşlarımızın bir kısmı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekliyor. Bir kısmı desteklemiyor. Ama bizim işte burada en temel kaygımız vatan millet olması gerekiyor. Bugün Erdoğan olur, yarın başka birisi olabilir ama temel olarak burada milli meseleleri bu tür işte nefret üzerinden okumak yerine, değerlendirmek üzerine daha sağlıklı, daha sükunetle değerlendirmek daha şey olacaktır, faydalı olacaktır önümüzdeki dönem için.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için programa.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.
Evet, bir programın daha sonuna geldik. Haberler.com haber merkezi olarak Optimar Araştırma Merkezi Başkanı Hilmi Daşdemir'i ağırladık. HDP'nin kapatılma sürecini ve aynı zamanda da HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesini konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.